Merhaba Sevil, ben kanalıma hoş geldin. Şu anlarda, bugünlerde içinde yaşamış olduğumuz dünyayı etkisi altına almış olan covid-19 adı verilen bir virüsle mücadele halindeyiz. Koronavirüsü olarak bilmiş olduğumuz bu salgın neticesinde hepimizin evde kalması çağrısına uyduğumuzu düşünüyorum. Peki evde kalıyoruz ama işlerimiz nasıl yürüyecek? Konuyla ilgili hijyen kurallarıyla alakalı, işte sosyal mesafemizle ilgili televizyonda yayınlanmış olan tüm kurallara riayet ettiğimizi düşünüyorum. Ancak aklımızda hepimizin bir soru var. İşlerimizi nasıl yürüteceğiz? Nasıl para kazanacağız? Hayatımızı nasıl idame ettireceğiz? Faturalarımızı nasıl ödeyeceğiz? Kiramızı nasıl ödeyeceğiz? Bunların yanı sıra aynı zamanda evini satılığa çıkarmak isteyip de acaba ne yapmam gerekir? Kime ulaşmam gerekir? Ben evimi nasıl pazarlayacağım? Bu tür soruları düşünen kişilerin de olduğunu biliyorum, düşünüyorum. İletişimde olduğum kişiler de var konuyla alakalı. Peki ne yapmamız gerekiyor? Şimdi öncelikle biz emlak danışmanlarının işleri gereği sahada olduğunu biliyorsunuzdur. Ve ofise bağımlı çalışmamıza rağmen ofis müptelası gibi hareket etmediğimizi de biliyorsunuz. Çoğumuz dışarıdaydık, sahadaydık. Yani neydi bu saha? Portföy yapmak için birebir görüşmelerimiz oluyordu. Yapmış olduğumuz portföyleri pazarlamak için yapmış olduğumuz çalışmalar oluyordu. Ve bu çalışmalar neticesinde bize ulaşan alıcılarla sohbet ediyorduk ve bunlara ev gezdirme, dükkan, ofis, arazi, çalıştığınız kurum her neyse ve sonrasında çalışmış olduğunuz alana göre alıcıları satıcı portföyleriyle eşleştiriyordunuz ve bu şekilde yol izliyorduk. Peki ne değişti? Şu an evdeyiz. Şimdi öncelikle şunun altyapısını hazırlamak istiyorum sizlere. Biz emlak danışmanları zaten sektöre uyum halinde ilerleyen, zaten dijitalleşmenin önemine önem vermiş olan kişilerdik. Dijitalleşme sürecinde hepimizin en temelinde yapmış olduğu şey ilanlarımızı internet portallarında ki sitelere girmekti, yüklemekti. Ne yapıyorduk? Bir fotoğraf çekimi yapıyorduk. Belki bir video çekimi yapıyorduk. Ve bunları sosyal medya alanında lanse edip aynı zamanda dediğim gibi internet sitelerinde lanse edip alıcılara ulaşmasını sağlıyorduk. Peki bunları evimizden de yapabileceğimizi biliyoruz. Ekstra yapabilecek olduğumuz şey alıcı ve satıcı ile olan görüşmeler. Burada mümkün olduğunca dijitaldeki imkanlardan yararlanıyoruz. Ne yapıyoruz? Görüntülü arama.
Skype üzerinden, WhatsApp üzerinden, Facebook üzerinden, kendi telefonlarımızın uygulamaları üzerinden, yani görüntülü konuşmalarımızı yapıyoruz. İlgilenmemiz gereken portföyün detaylarını birebir konuşuyoruz. Eğer ki dijitalleşme konusunda çok iyi olmadığını düşünüyorsan ne yapacaksın peki sen? Tabii ki de burada yine biz emlak danışmanları ile iletişime geçip onlardan yardım alabilirsin, destek alabilirsin. Aklındaki soru işaretlerini onlara birebir sorabilirsin. İzmir'de Mavişehir bölgesinde emlak danışmanlığı yapıyorum ben. Ve eğer ki sen de bu bölgede yaşıyorsan ve evini satmak istiyorsan mutlaka bana ulaşabilirsin. Ücretsiz ekspertiz yapıyoruz. Evinizin fiyatını doğru şartlarda belirlerseniz mümkün olan en kısa sürede de satışa varırsınız. Çünkü bir evi sattıran şey değerdir, fiyattır. Yani bir alıcının o evi almasının sebepleri, bunu keşfetmek gerekiyor. Ve o evin fiyatının o alıcının bütçesiyle örtüşmesi gerekiyor. Tabii ki de fiyat her zaman her şeyin karşılığı olmayabilir. Yani belki çocukluğunda o evde doğmuş olan bir insan ısrarla o evi almak istiyor olabilir ve fiyatına takılmaz. Uç bir örnek vermiş olabilirim ama bunlar sahada yaşamış olduğumuz, görmüş olduğumuz şeyler. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. Evinizin satışına çıkarmadan öncesinde mutlaka ben ve benim gibi emlak danışmanlarıyla en azından bir görüntülü konuşma yaparak şartları belirleyebilirsiniz. Evinizin veya iş yerinizin satmaya veya kiralamaya karar verdiğiniz mekanın, malın, emlakın ne olduğu önemli değil. Ben genelde konut çalıştığım için hep ev üzerinden örnek veriyorum. Ancak dediğim gibi bu önemli değil. Malın yerinde görülmesi bizim için önemli bir kıstastı. Ancak bununla ilgili şu anda mümkün olduğunca az bir şekilde temas halinde olacağımız koşullarda oraya ulaşmak istiyoruz. Bizler kendi önlemlerimizi almak ve taşıyıcı olup da bir başkasına bu virüsü bulaştırmamak adına da tabii ki de görüşmelerimizi sınırlandırıyoruz. Birebir yüz yüze yapmış olduğumuz görüşmelerdeki kullanmış olduğumuz zamanı daha çok dijital ortamdaki işte bu görüntülü konuşmalarla yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Yapmış olduğumuz hizmetlere gelince satıcıyla yapılan görüşmeler ayrı, pazarlama ayrı, alıcılarla yapmış olduğumuz görüşmeler ayrı oluyor. Satıcılarla şu şekilde çalışıyoruz açıkçası.
Eğer ki mülkünüzün satışına karar vermiş iseniz az önce de söylediğim gibi bir emlak danışmanından mutlaka fikir edinin. Ve evinizin fiyatının belirlemesine yardımcı olmasını isteyin. Çünkü bizler ücretli ya da ücretsiz eksperlik hizmeti verebiliyoruz. Ben kendi adıma söyleyeyim, ben ücretsiz bir şekilde eksperlik hizmeti veriyorum. Çünkü önemli olan fiyatı doğru belirlemek olduğunu düşünüyorum. Pazara bu şekilde, yani evinizin ederinin 3 aşağı 5 yukarı fiyat aralığını belirledikten sonra pazarlamaya geçerseniz eğer çok daha kısa sürede sonuca ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Ve hep bu şekilde de ilerliyorum açıkçası. Ancak bazen mal sahiplerinin belirlemiş olduğu fiyatlar kendilerinin de bilmeleri doğrultusunda hani bir tık yukarıda olabiliyor. Veya işte zamana yayıp hani olursa gibi düşüncelere de kapılabiliyor. Ama şu anki piyasa maalesef böyle değil. Gerçekten evinizi satmak istiyorsanız eğer gerçekten evinizin ederinin ne olduğunu öğrenip ona göre bir strateji belirlemeniz gerekiyor. Ve bununla ilgili yapılan görüşmelerde dediğim gibi daha çok hani yan yana temas yolunda değil dijital ortamda olduğu için hani böyle 1-2 dakikalık telefon görüşmesi de kısıtlı tutmayın. Oturun, buna bir zaman ayırın. Karşınızdaki kişiden de zaman ayırmasını rica edin ve ortaklaşa uygun olduğunuz zaman diliminde bu görüntülü sohbetinizi yapın. İster yarım saat, ister 10 dakika, ister 1,5 saat sürsün, fark etmez. Net olarak ne istediğinizi anlatın. Net olarak karşı tarafın da ne istediğini anlamış olursunuz. Çünkü kısa kısa sorularla yapılan sohbetlerden siz de verim alamazsınız. Ve evde olan bu süreçte bir an evvel sonuca gitmek istiyorsak başlangıçtaki hazırlığımızı uzun zamana yaymamız gerekiyor. Pazarlama yönünde biz emlak danışmanlarına güvenebilirsiniz. Çünkü bizler zaten hep dijitalin içinde olduğumuz için bu süreci çok rahat ayak uydurabildik. Ve zaten bu süreç bir zamanda böyle devam edecek. Herkesi evinize getirmeyeceğimizi bilmeniz gerekiyor. Çünkü hem sizin hem bizim hem de onların sağlığı önemli. Şu an önemli olan sağlık. Tüm dünya genelinde böyle. Sağlıklı olur isek bir sonraki aşamada para kazanma gücünü kendimizde bulabiliriz. Evimize sattıktan sonra ne yapacağız onun karşılığında, bunları görüşebiliriz. O yüzden sağlığımızı da koruyabilmek adına bu görüşmeleri yüz yüze, sosyal mesafede olsa dahi kısa tutmak gerektiğinden dolayı dijital ortamda zamana yayarak konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Eğer ki bu karar verildikten sonra satışa, pazarlamada ne yapılacağını merak ediyorsanız, evinizi nasıl pazarlayacağını mutlaka o emlak danışmanından bununla ilgili bilgi de isteyin.
Kendim nasıl pazarlıyorum? Bununla ilgili de bana soru sorabilirsiniz. Bunun yanı sıra alıcılarla nasıl çalışıyoruz? Alıcılarla da tıpkı sizinle, yani satıcı kanalında olduğu gibi alıcı kanalında da o evin ilk önce tüm detaylarını yine bir görüntülü görüşmeyle halletmemiz gerekiyor. Ev diyorum hep, az önce söylediğim gibi kendim konut olarak çalıştığım için siz anlayın, bu fabrikada olabilir, AVM, plaza, hastane, yani pazarladığınız şeyin ne olduğu önemli değil. Anlattıklarımdan umarım bir şeye varabilirsiniz bütünleştirici bir şekilde. Dilim hep eve alıştığı için böyle devam ediyorum. Pazarlamış olduğumuz şeyin, ürünün tüm detaylarını gösteren video çekimleri, fotoğraflamalar, kendimizin daha öncesinde o evi pazarlamak için görmüş olduğumuz anda aldığımız notlar. Bunlar alıcı adaylarına birebir anlatılacaktır. Ki dediğim gibi süreci kısaltmak gerekiyor. Yani bir alıcıya 3-5 portföy aynı anda gezdirme gibi bir lüksümüz şu anda yok. Bu nedenle hali hazırdaki konuta endekslemek gerekiyor. O konutla ilgili doğru düzgün bilgiler vermek gerekiyor. Ve alıcıların talimatlarına göre, yani isteklerine göre neleri yapabiliriz? Bununla ilgili diğer emlak danışmanları ofislerinden destek alabiliriz elimizde eğer bir portföy yoksa. Yani alıcıysanız da satıcıysanız da mutlaka bir emlak danışmanıyla yüz yüze sohbet eder gibi görüntülü konuşma talep edin. Konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olup daha sonraki videolardan da anında haberdar olmak için o zili açmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum hepimize.